30 günde SAT sınavının matematik bölümünü tamamlayacağız arkadaşlar. İlk gündeyiz. Equation in onevaribale. Bir bilinmeyenli denklemler çözeceğiz. Şu aslında bir cebirsel ifade. Bu bir equation ve bir bilinmeyeni var. Bu bir inequality, bir eşitsizlik, bir bilinmeyeni var. Bu yine bir equation ama iki bilinmeyeni var. Bu bir equation, yine iki bilinmeyeni var. Bu da bir bilinmeyenli ikinci dereceden bir denklem, yani kuadratik bir equation. Bunu daha sonra bir line equation, burada da bir koordinat sisteminde bir bölgeyi taradığımız alan olarak göstereceğiz. Ama biz bugün bunlarla, yani bir bilinmeyenli denklemlerle ilgileneceğiz. Bakalım karşımıza neler gelecek. Aslında MEB sistemi için çok basit, 7. sınıf, 8. sınıfta yaptığımız şeyler ve gerçekten bu seviyede geliyor bu konudan sorular. Bakalım. What is the value of x sorulmuş. İçler dışlar çarpımı yapsak veya başka bir işle her tarafı 3 ile çarpsak burası 12 oldu. Her tarafı 1 eklediğimiz zaman da cevabımız 13 oldu. Bu kadar basit. İkincisine baktığımız zaman 5x artı 8 12'ymiş. 15x artı 5'i soruyor. Buradan 5x eşittir 4 çıktı. 15x o zaman 3 katı 12. 15x artı 5 de 12 artı 5'ten 17 olacak. Bir ifade vermiş. 4'e eşitlemiş. What is the value of t? Her iki tarafı da t eksi 2 ile çarptığımızda 4t eksi 8 oldu. Her tarafa 8 eklediğimizde t artı 11 eşittir 4t oldu. Her taraftan 11 çıkarsak, pardon, her taraftan t çıkarsak 11 eşittir 3t oldu. T 11 bölü 3 oldu. Aynen bu kadar sade, kolay sorular geliyor. Bu soruları hep çıkmış sınavlardan aldık arkadaşlar. 4R 18 ise 12R eksi 3 kaç olur? 3 ile çarptık. 4R 18 ise 3 ile çarptık. Demin de söylediğim gibi 12R 54 oldu. 54'ten 3 çıkardık. Cevabımız 51 oldu. Burada da içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman 8 çarpı x eksi 5 eşittir 12x, 8 eksi 40 eşittir 12x eksi 40 eşittir 4x, x eşittir eksi 10 olacak.
Şimdi arkadaşlar biz burada bir x eşittir cevabı buluyoruz. This is true for x eşittir a deyip bizi bilinmeyen verip çözebilir. Bu bulduğumuz aslında solution setimiz. Bu bunun bir root'u, zero'su. Bu eğer bir line equation'sa x ekseni kestiği nokta. Eğer bu çok daha büyük mertebede bir denklemse, bir polinomsa x eksi 3 bizim için bir factor. Bu bir değişken, variable. Bu bir unknown, bilinmeyen. Constant ise 3x artı 4 dediğimizde işte bu bir constant veya 2x kare eksi 3x artı 1 dediğimizde bu bizim constant termimiz. X'e bağlı olmayan. Şu x'lerin önündekiler de coefficient'ımız olacak. Yazmamışız. Onları da yazalım. O da coefficient'ımız olacak arkadaşlar. Bakalım nasıl bir soru tanımlamışız. 17 eksi 2k kare eşittir x artı 1. K sıfırdan büyük olsun. X eksi 2 ise what is the value of k? X eksi 2 bu denklemi sağlıyormuş. Yani x eksi 2 yerine yazdığımda denklemin doğru çıkması gerekiyormuş. 17 eksi 2k kare eşittir eksi 2 artı 1. 17 eksi 2k kare eşittir eksi 1. Her tarafa 1 ekleyip 2k kareyi öbür tarafa attığım zaman 18 eşittir 2k kare, 9 eşittir k kare. K o zaman ya 3 olacak ya da eksi 3 olacak. Büyüktür 0'dı. Onun için 3 alacağız. Zaten şıklarda da eksi 3 yoktu. X2 denklemi sağlıyormuş. Yine bir sabiti k'yı soruyor. 5 çarpı 2 eksi k bölü 2 artı 3 eşittir 3'müş. 10 eksi k bölü 5 3'müş. 10 eksi k 15'miş. K buradan eksi 5 gelecek. Köklü bir ifade var. X artı 3'e eşit. Karelerini alarak başlayacağım gibi gözüküyor. K büyüktür 0'mış. X eşittir 2 verilmiş. Bakın yine x eşittir 2 verilmiş. X yerine 2 yazdığım zaman denklemin doğru çıkması gerekiyor. Aslında iki bilinmeyen varmış gibiydi. K ve x gibiydi. X'i değerini verdiği için x'in yerine yazıyorum. Bu ifade 3 artı 2'den 5'e eşit oldu. Şimdi her iki tarafında karesini aldım. 3 k kare eksi 2 eşittir 25 oldu. 3 k kare eşittir 27 oldu. Tesadüf k tekrar 9 çıktı. O zaman k 3 veya eksi 3 olacak. Yine eksi 3 şıklarda yok ve yine k büyüktür 0 verilmişti. Cevabımız 3 çıktı.
Evet, biz bunu 8. sınıfta öğreniyoruz. X kare eksi y kare neye eşit? X eksi y, x artı y'ye eşit. Şu ifade aslında neye eşit? K kare x kare eksi 2'nin karesi eşittir 21'miş. X yerine de 3 yaz diyor. Yani 9k kare eksi 4 eşittir 21'miş. 9k kare eşittir 25'miş. K'nın karesi 25 bölü 9 oldu. K da buradan 5 bölü 3 veya eksi 5 bölü 3 çıktı. Pozitif dediği için 5 bölü 3 aldı. Eski SAT sınavlarında çocuklar open-ended question'lar pozitif çıkmalıydı. Çünkü cevap kağıdına negatif bir sayıyı işaretleyemiyordunuz. Onun için hep pozitif verip şey yapıyordu. Ama artık yeni dijital SAT'de cevabınız pozitif de çıkabilir, negatif de çıkabilir. Herhangi bir diye de sorabilir. Soru köklerinde ufak değişiklikler var tabii ki. Sıradaki sorumuza geldiğim zaman K is a constant and x eşittir eksi 2. Bakın bu aslında bir bilinmeyen, k yerine bir constant, k bir sayı olmuş olsaydı bir bilinmeyen ikinci dereceden bir denklemdi. Ama x'in değerini verince, x'in yerine yazdığımız zaman ne oldu? Eksi 2'nin karesi 4. 4k, eksi 2 ile 4'ü çarptım. Eksi 8 eşittir. K eksi 2 eksi 4 oldu. Bir tek k'yı bilmiyorum. Şu anda bir bilinmeyen denkleme dönüştü ve birinci dereceden. 3k eşittir 8 eksi 6. 3k eşittir 2. K buradan 2 bölü 3 çıkıyor. Çoğu zaman yanlış yapılan veya takılınan sorulardan birindeyiz şu anda. Arkadaşlar 5x eksi 10 denklemi varsa elimizde x eşittir 2'dir ve bunun bir kökü vardır. One solution'ı vardır. 5x eşittir 0 ise burada x eşittir 0'dır. Bunun one solution'ı vardır. 5x eşittir 5x'e burada aslında her taraftan 5 çıkardığımız, 5x'i çıkardığımızda 0 eşittir 0 çıkar. Bunun infinitely many solution'ı vardır. 5x artı 2 eşittir 4x'e buradan x eşittir eksi 1 bölü 2, bunun one solution'ı vardır. 5x artı 2 eşittir 5x'e burada ne oldu? 2 eşittir 0 gibi yanlış bir ifade oldu. Bunun da no solution'ı vardır. 5x artı 2, 5x artı 2 eşitse burada da 0 eşittir 0. Infinitely many solution'ı gelir. Yani bizim elimizde ax artı b eşittir cx artı d gibi bir ifade varsa ve soruda diyorsa if this has an infinitely many solution veya is true for all values of x diyorsa X'lerin katsayılarının birbirine eşit, sabit terimlerin yine birbirine eşit olması durumunda infinitely many solution'ı olur diyeceğiz. Eğer bize bu durumda no solution soruluyorsa x'lerin katsayılarının birbirlerine eşit ama sabit terimlerinin birbirine eşit olmamasını istiyoruz. Aynı şurada olduğu gibi bu sefer de no solution olacak. Eğer x'lerin katsayıları birbirinden farklıysa zaten o zaman one solution'umuz olacak. Burası sıklıkla çıkan soru tiplerinden bir tanesi. Bakalım, has no solution diyor. Sabit terimlerim zaten birbirinden farklı. X'li katsayıların birbirine eşit olmasını bekleyeceğim. O zaman A 4 olacak. Is true for all real numbers. What is the value of A and B? Şöyle yapalım. Bunu 2 bölü 3x eksi 1 bölü 3 diyelim. Buraya da x bölü b eksi a bölü b diyelim. Is true for all real numbers diyordu. X'in katsayısının x'in katsayısına eşit olması lazım. 2 bölü 3'ün 1 bölü b'ye eşit olması lazım. O vakit b 3 bölü 2 oluyor. Constant term'in constant term'e eşit olması lazım. Eksi 1 bölü 3 eksi a bölü b'ymiş. 1 bölü 3 eşittir a bölü 3 bölü 2. Buradan ne oldu? 1 bölü 3 eşittir 2a bölü 3 oldu. A da 1 bölü 2'ye eşit oldu. A artı B soruluyordu. 3 bölü 2 artı 1 bölü 2'den cevabımız 4 bölü 2, 2 oldu. Has infinitely many solution. Burada x'li bir terimim yok. Yine burada sabit terimim yok. Infinitely many solution olması için 0 eşittir 0 olması gerekiyor. X'li terimlerim bunlar. 2a artı 3, x'in katsayıları bunlar. Bunun 0 eşit olması gerekiyor. A'nın eksi 5 olması gerekiyor. Constant termlerim eksi 7 artı b, eksi 7 artı b'nin yine 0 olması gerekiyor. B'nin 7 olması gerekiyor. A artı b de 2 çıkıyor. What is the value of x that satisfies the equation? Bakalım. Bunu bu tarafa göndersek. Orada da paydasında x eksi 2 var. Bunun da paydasında x eksi 2 var. 2x bölü x eksi 2 eksi 4 bölü x eksi 2 eşittir 4 eksi x olsun.
Burası 2x eksi 4 bölü x eksi 2 oldu. Burası 4 eksi x oldu. Yukarıda iki parantezini aldım. X eksi 2, x eksi 2'ye böldüm. 4 eksi x oldu. X eksi 2'ler birbirini götürdü ama zaten denkleme ilk baktığımda da görüyordum. X 2 olamıyor. Bunu unutmamam lazım. Zaten bu ve bu gitti. Ne oldu? Elimizde ne kaldı? 2 eşittir 4 eksi x kaldı. X eşittir 2 buldum çözdüğüm zaman. Ama x 2 olamıyordu. O zaman there is no such value diyoruz. No solution varmış bu denklemimizin de. Bu da tehlikeli sorulardan bir tanesiydi. Biz 2 bulduk. 2'yi de A şıkkına koymuşlar ama 2 yerine yazdığımız zaman paydayı 0 yapıyordu. Tanımlı bile olamıyordu arkadaşlar. Dikkat etmemiz gerekiyordu. Is true for all real numbers. What is the value of m and n? Bakalım. 3x eksi 3 artı mx artı 5 eşittir 4x artı n eksi 1. True for all real numbers'sa ne demiştik? Başa gidip hatırlayalım hemen. X'in katsayılarının birbirine eşit olması gerekiyor. Sabit terimlerin birbirine eşit olması gerekiyor. Buradan, burada x'li terimlerim neler? 3 artı m. Eşitliğin sağında 4 var sadece x'li terimim. Constant term'im olarak ne var? Eksi 3 artı 5 var. Constant term. Eşitliğin sağında da n eksi 1 var. N buradan 1 geldi. 2 eşittir n eksi 1. N de 3 geldi. Toplamlarını soruyordu. 4 oldu. What is the solution set of equation for x? Yukarıda 3 parantezini alsam x eksi 3 bölü x eksi 3 eşittir 3 oldu. Bunlar gitti. 3 eşittir 3 kaldı. All real numbers. Infinitely many solution gibi gözüküyor ama 3'ü paydaya yazabiliyor muyum? 3'ü paydaya yazamıyorum. Cevabımın B şıkkında gösterildiği gibi 3 hariç bütün reel sayılar olması gerekiyor. Bir de bu soruya bakıyoruz. 3x eksi 15 diye dağıttım. Bu taraf 6x artı 6 oldu. Bu tarafta da 9x eksi 9 oldu. What is the solution set soruyordu. 9x eksi 9 eşittir 9x eksi 9 oldu. 0 eşittir 0. Infinitely many solution'dır. Yani bütün reel sayılardır. Şıkları deneyerek gittiğiniz zaman, giderseniz evvel eksi 1'i koyduğunuz zaman sağlayacaktır. Ama hemen eksi 1 işaretlemeyin. Öbür şıkları da mutlaka deneyin. 5'i koysaydınız 5 de çıkıyor olmalı. Hatta deneyelim, 5'i koyduğumuz zaman burası 0 oldu. 5 koydum 36 oldu. 5 koydum 36 oldu. Bakın. Çünkü bütün hepsini sağlıyor. X'e bağlı değil. Birinci günün sonuna geldik. Son sorusuydu bu. Bir de problem solving session'ımız olacak. Onu da izleyin lütfen. İkinci günle devam edeceğiz. 30 günde SAT matematiğini tamamlayacağız arkadaşlar.